Üç buğutlu veya dört buğutlu cehalet. Bilmez, bilmediğini bilmez, bilmediğinin farkında değil fakat kendini biliyor zanneder. İzalesi en zor cehalet de budur. Hiçbir şey bilmediği halde kendini biliyor zannetme, izalesi imkansız bir cehalettir. Bu cehalet insanı değişik hezeyanlar içine sevk eder. Bazen tiranlaştırır insanı, bazen yezitleştirir, bazen hemcaçlaştırır, bazen füllerleştirir. Doğrunun dışında her yolda gezdirir. Çünkü zaten doğru bir tek yoldur. O da Peygamberin yolu sallallahu aleyhi ve sellem. O yolda Raşid halifelerle temsil edilen yoldur. Öyle buyurmuş. Aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidîn el mehdiyyin. Yol, yöntem, benim yolum, yöntemim, ona sımsıkı sarılın. Benden sonra da Raşid halifeler, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum ecmaîn. Ehl-i Beyt'in misyonu daha ziyade insanları hayvaniyetten çıkarma, cismaniyetten kurtarma, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yükseltme gibi manevi bir misyonları vardı. Yani bıraktıkları izde Şahi Geylaniler yürüyecekti, Nakşibendiler yürüyecekti, Hasan Şazililer yürüyecekti, İmam Rabbaniler, Mevlana Halid Bağdadiler, Ahmet Rıfailer, Ahmet Bedeviler, Muhammed Bekir'in Sıddıkiler o yolda yürüyecekti. Onların izlerini adım adım takip edeceklerdi. Zaten çoğuna baktığınız zaman bunlar kimi Hasan'ı, kimi Hüseyin'i öyle gitmiş. Daha sonraki nesillerle irtibatları açısından da bazen unutulmuşlar. Muhammed'in Hanifiye'nin torunları olmuş, Zeynül Abidin'in torunları olmuş, İmam Zeyd'in torunları olmuş, kızlardan olmuş, olmuş, olmuş. Değişik dönemlerde bunlar bugün sizin gördüğünüz gibi zulüm görmüşler. Emevilerden zulüm görmüşler, Abbasilerden zulüm görmüşler. Ehl-i Beyt'in tek zulüm görmediği sülale varsa o da Osmanlılardır. Osmanlılar bağırlarını onlara açmışlar. Belki belli bir dönemde nakipler son devri itibariyle onların da onlara karşı ihaneti olmuş.
Belki Osmanlılar, Osmanlılardan evvel Selçuklar Anadolu'ya gelmeden evvel, o Anadolu Rumların elinde olduğu halde, Roma İmparatorluğu'nun elinde olduğu halde yine analarla doluymuş ki, onların şerrinden, Emevilerin şerrinden, Yezidlerden kaçanlar, Haccaçlardan kaçanlar, Emevi zulmünden kaçanlar Anadolu'ya sığınmışlar. Hazreti Piri Muğan'ı da bu mevzuda, bu kategoride müteala edebilirsiniz. Bitlis'e gelecek orada, işte öyle bir köyde kalacak ki o belli bir dönemde ancak merkeple çıkılır. Öyle yerlere sığınmışlar, öyle yerlerde kalmışlar. Ankara'da Hüseyin Gazi Tepesi gibi yerler. DIYAR-I KÜFRÜ zulüm gördükleri yerlere tercih etmişler. Çünkü oralarda iflah edilmiyorlar. Kur'an-ı Kerim de o mevzuda zaten vize veriyor, cevaz veriyor. Niye hicret etmediniz? Yani size baskının yapıldığı, inandığınız şeyleri harfiyen yaşamanıza müsaade edilmediği yerde sizin için esasen hicret vardı. Allah'ın arzı çok genişti. Gittiğiniz yerlerde rahat, inandığınız şeyleri yaşayabilirdiniz, temsil edebilirdiniz diyor. Bu açıdan da onlar bu disipline binaen bulundukları yerden, Şam'dan ayrılmışlar. Hatta Medine gibi gönlümüzün gülü Medine'den ayrılmışlar, Mekke'den ayrılmışlar. Bir dönemde mamur olan Bağdat'tan ayrılmışlar. Ayrılmış hep Anadolu'ya sığınmışlar. Sanki hissi kablel vuku ile bir dönemde Selçuklar gelecek, oraya hakim olacaklar. Onlar ehli beyte bağırlarını açacaklar. Allah Resulü'nün ahfadına kucaklarını açacaklar. Daha sonra da Şecere-i Numaniye'nin kahramanları Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri tarafından resmedilen Osmanlılar daha dünyaya gelmeden iki asır evvel yazılan kitapta Osmanlılardan bahsedilecek, onlar göklere çıkarılacak. Raşid halifelerden sonra eğer ricali devlet varsa işte o da onlardır diye sanki hissi kablel vuku ile onu sezmişler. Anadolu'yu bir ana yurdu gibi seçmiş, gelmiş, onun bağrına sığınmışlar. Cahil bazen tiran olur, bazen Yezid olur, bazen Haccac olur. Evet, sadece şekil değişikliği olur yani. Onlar da cehalette, canilikte, tasarrufta, tasrifte bulunmuş olurlar. Farklı versiyonunu ortaya korlar. Biraz da şeytanın dürtüsüyledir.
Bu caniler, katiller şeytanın dürtüleriyle hareket ederler. Onun için şeytan onlara işin farklı versiyonlarını sunar. Bildiğiniz bir versiyon olsa, Napolyon'un versiyonu olsa, Stalin'in versiyonu olsa, Lenin'in versiyonu olsa, efendim Hitler'in versiyonu olsa, bilirsiniz, ona göre vaziyet alırsınız. Şeytan formatta değişiklik yapalım der böyle. Bazıları böyle Musevi görünmesinde yarar var. Bazıları İsevi görünmesinde yarar var. Bazıları da Müslüman görünmelerinde yarar var der böyle. Çok sahneye farklı formatta insanlar sürer ve bunlar şeytanın dürtüsüyle yaşarlar. Arkalarından giden yığınlar vardır. Sosyologlar kitle psikolojisi diyorlar. Kitle psikolojisiyle kandırılır ve sürüklenirler. Ağızlarına bir parmak bal sürülür ve bunlar da onun arkasından sürüklenir giderler. Bir iki asır Avrupa bu türlü şuursuz insanların değişik hareketleriyle, mantıksız hareketleriyle hercümerç yaşamıştır. Sosyal ihtilaller tarihi bunun canlı şahidi, binlerce şahidiyle doludur. Ama bu İslam dünyasında da öyle. Yani İslam dünyasında da süfyaniyet ünvanı ile esasen zilliyet planında bir yönüyle camide olsa bile, namaz kılsa bile deccaliyeti temsil eden insanlar vardır. Bunlara da modern haccaçlar denir, modern Yezidler denir, modern Napolyonlar denir, modern Füllerler denir, denir yani. Çağdaş zalimler. Evet. Bütün bunlar karşısında çizgi değiştirmeden sırat-ı müstakimi muhafaza ederek her gün namazda söylediğimiz şeyi şuurluca söylemek icap ediyor. İhdine sırat-ı müstakim, sırat-ı lezîne en'amte aleyhim, gayril mağzûbi aleyhim velezzâlîn. Allah'ım bizi sırat-ı müstakimde sabit kadem eyle. Hazreti Pir ifadesiyle olmayanlar için bizi o yola ulaştır. O yola ulaştırdıklarını da Allah'ım orada sabit kadem eyle. Daha bir derin manasıyla o yola ulaştırdıklarını o yolda hedeflenen şeye ulaşmaya muvaffak eyle. Herkes seviyesine göre ihdine sıratel müstakim. Durduğun yer itibariyle senin dua neye bakıyorsa şayet işte o manada ihdine sıratel müstakim. Allah'ım bizi hidayette sabit kadem eyle. Allah'ım bizi hidayette derinleştir. Allah'ım hidayeti tabiatımız haline getir. Allah'ım ölsek bile, parçalansak bile bu mevzuda zinhar bahtına düştük, bizi zerre kadar arpa boyu o yoldan ayırma. Dolayısıyla herkes seviyesine göre ihdina sıratel müstakim der.